Emre Akgün diyelim gene. Hocam selamun aleyküm. Ablam oruçluyken makyaj yapmasam orucum bozulur mu diye soruyor. Ha, bu, e, makyaj yapsam orucum bozulur mu diye soruyor. Yapamaz. Evet. Bozulur. Makyaj yapamaz. Artık oruçluyken süs yapamaz. Kolonya dahi dökünüp koklayamaz. Herhangi bir şeyi koklayamaz. Ancak evliyse, kocası da sert bir insansa, sert bir insansa, yemek yapar, yaptığı zaman eğer kırıp dökecek bir hali varsa, o korku içerisinde dilinin ta ucuyla tuzuna bakabilir. Dilinin ucuyla ama fazla ileri gidemez. Yani yutkunla değil. Dilinin ucuyla, o korkuyla, niyetleri Allah bilir. Tabi o niyetli olacak. Onun için ne makyaj yapabilir, ne yıkanabilir. Evet söylemiş Ayşe kızınız, tamam hocam anladım, Allah sizden razı olsun, ellerinizden öpüyorum diyor. Hocam diyor, ablamın tuttuğu oruçlar kabul görmemiş midir diyor. Yok. Görmüştür. Siz cehalet devresinde yapılanları biz affettik diyor Allah-u Teala. Cehalet devresinde yapılanları bilmeden onları da yapmıştır. Niyeti de oruç tutmak tutmuştur. Bilmiyordu. Şimdi bildi. Bundan sonra yapacakları için kötü. Hazreti Vahşi de Hazreti Hamza gibi mübarek İslam'ın öncüsü olan bir pehlivanı öldürdü. Efendim ona öldü demeyelim de artık. Ahirete intikal ettirdi. Ama sonradan ağladı, sızladı. Tövbe etti. Ömrünün sonuna kadar da gözyaşı döktü. Derler ki onun gözünden akan yaşlar bu iki gözünün kenarında oluklar açtı. O yaşlar oluklar açtı. Öyle söylerler. Efendim Hazreti Halid bin Velid Tebuk'ta İslam ordularına galebe çaldı mesela. Efendim bunlar hep Müslüman olunca cehalet devresindekiler hepsi gitti, affoldu. Cehalet devresi çünkü. Hidayete insan ne zaman erişir hiç belli olmaz.
Halid bin Velid'in efendim silah arkadaşı komutan Amr bin As Hazretleri İslam olmaya gelince Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den el alırken elini geri çekiyor. Birkaç defa elini tutmak istemiyor, geri çekiyor. Sonunda elini tutuyor. Dışarı çıktığı zaman <clears throat> Habeş Amr bin As Hazretleri, Hazretlerine soruyor. Niçin diyor Peygamber Efendimiz'e elini uzatmana rağmen birkaç defa geri çektin diyor. Diyor ki ya Habeş, diyecektim ki diyor, ölene kadar da günahlarım bana bağışlansın diyecektim diyor. Ölene kadar da günahlarım bana bağışlansın diyecektim. Bir türlü aklıma gelmedi diyor. Habeş hemen ayetten cevap veriyor. Sen duymadın mı? Biz dilemezsek siz dileyemezsiniz diyor. Demek ki o kaderin yazılmış, senin o sevap ve günahın olacak, olacak. Onun için onu da unutup söyleyemeyeceksin. Onun için cehalet devresindekiler affoluyor. Ama ondan sonrakiler, bildikten sonrakiler devam ediyor. Sevap ve günah başlıyor. Şimdi evladımız öğrendi. Bundan sonra yapmaz inşallah. Evet.